Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kek yapıyoruz.
Neli kek yapıyoruz Asel Nur?
Bu, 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 bu.
Adları ne ama? Havuçlu, tarçınlı kek yapıyoruz.
Evet, evet.
Çırp bakalım güzelce sen.
Hızlı hızlı.
Yavaş yavaş. Miraç'ım sen yavaşça sütü içine koy. Yavaş yavaş.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş yavaş koy dökmeden. Evet. <laughs> Tamam. Şimdi çırpmaya devam et. Çırpmaya devam et. Miraç or orada ıslak mendil var.
Çok sulu oldu.
Ablana ver, elini silsin.
Ben de bunu da.
Hayır şimdi, şimdi değil, ben sana söyleyeceğim. Bekle. Bir tane al, elini sil. Tamam. Şimdi çırpmaya devam et sen. Islak mendili aşağı koy Miraç. Aferin olma.
Sonra da çay yapacağız.
Evet. Hadi iyice çırp, iyice.
Hayır.
Yavaş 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 çırp. Şimdi Miraç yağ var ya orada, yağ yağ. Yağ koyacağız oğlum.
Şuyu.
Evet. Onu Miraç'a ver. Yavaşça yine Miraç'la birlikte dökün.
Ya ben
Birlikte birlikte. Bir, iki, üç. Tamam. Dök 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 dök. Tamam. Şimdi iyice çırp. Bekle anneciğim, onda sıra değil. Bekle sen, ben sana söyleyeceğim.
çok karıştıralım.
Evet, çok karıştıracağız.
Sonra da bunu da yapacağız yani bardağı, bir bardak.
Evet. Evet.
Kaç bardak kaldı bu?
İki buçuk su bardağı. Tamam şimdi Miraç sen bırak onu. Asel Nur abla yapsın onu. Asel Nur sen yap. Orada su bardağı var ya temiz olan. Evet. Oraya bir bardak su koy önce. Unu eleyeceğiz, biliyorsun değil mi nasıl elediğimizi?
Ha ben.
Önce bardağa koyacağız. Dur bekle anneciğim.
Döktüm. Ben. Ben.
Miraç dur, abla yapsın Miraç. Yavaş yavaş koy kızım. Heh, yavaş. Sonra onu eleyeceğiz.
Ama ben.
Dur, sonra sen doldur bardağı, Miraç'a ver. Miraç da eleğe koysun, tamam mı?
Evet ben koydum.
Sen eleyeceksin, o koyacak. Bekle, dur dur şimdi değil. Heh.
Azıcık dökelim.
Evet. Dök bakalım.
Elleme.
Tamam. Şimdi o geri kalanı Miraç elleme. O geri kalanı hepsini boşalt anneciğim bir bardak. Ölçümüzü unutmayalım. Onun içine koy. Şuraya şuraya. Eleğe koy.
Dur.
Ha Miraç sen ha oraya dök. Buraya buraya dök Miraç.
Uy.
Ne yapacağım ya?
<laughs> Hayır, şimdi değil.
Bir daha yap. Kaç.
Önce bir yapsın ablan. Bekle Miraç sen.
Tarafa geçiyor.
Evet, iyice abla elesin. Bekle, sakın elleme Miraç sen, dur. Bekle sen, ben sana söyleyeceğim.
Kek yapıyoruz biz.
Evet, öbür tarafa gönder. Evet.
Azıcık. Tamam, bu kadar yeter.
Tamam, bekle anneciğim Miraç, bekle. Abla sana verecek yine, dur sen.
Ay.
Abla önce onu bitirsin. İyice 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 eylesin abla. Bakalım Aselnur'un keki nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Asel çık oradan.
Hayır, oraya değil Miraç, bardağa bardağa koyacaksın anneciğim.
Bardağa koy.
Sen ele Asel Nur.
Tamam. Tamam.
Yavaş azar azar koy anneciğim, dökmeden.
Tamam. Dökme. Oy.
Tamam, bir kaşık daha koy.
Tamam.
İki bardak olacak.
Geç elimi dökme.
Tamam, şimdi Asel Nur ele onu da. Bekle biraz, biraz bekle, oldu. Bitti. Heh, evet, oraya oraya anneciğim. Evet, hepsini boşalt anneciğim. Aferin.
Arkadaşlar şimdi biz bunu
Kek kalıbına koyduk. Fırına vereceğiz.
çok güzel oldu. Havuçlar da en altında.
Güzel olacak değil mi? Bakalım nasıl olacak kekimiz.
Arkadaşlar kekimiz hazır. Şimdi deneyelim.
Şimdi de bakalım tadına nasıl olmuş kekimiz.
Evet.
Yalnız kek çok güzel duruyor Asel Nur.
Evet.
Dur Miraç.
Ben alayım.
Çatalı ver. Tabağını getir.
Benim tabağım. Anne benim tabağım nerede anne?
Sıcak.
Benim tabağım. İkimiz aynı yerde. Ver versene bana.
Ya. Hadi ikiniz aynı yerde yiyeceksiniz. Bakalım beğenecek misiniz kekinizi? Bence çok güzel gözüküyor.
Ya anne bakayamıyorum. Aa, aa.
Güzel olmuş mu Asel Nur? Beğendin mi?
Evet.
Beğendin mi?
Aha.
Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Ne kadar? Çok mu az mı?
Al.
Çok mu? Biraz sıcak evet Miraç. <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Evet, gerçekten kek güzel oldu bayağı, beklediğimizden daha güzel gözüküyor.
Hı hı. Hiç böyle kek yapmadık.
Hiç böyle güzel kek yapmamıştın değil mi sen?
Hı hı. Anne, orada şey kalmış. Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı, çatmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Anne, anne, nerede kek?